Saygıdeğer Medya Time'ın değerli internet izleyicileri, bugün 29 Mayıs 2012 günlerden Salı. Hepinize buradan Medya Time aracılığına hayırlı işler, mutluluklar, bol kazançlar diliyorum. Şimdi sizlere yine her zaman olduğu gibi Sakarya'da yayınlanan, medyadaki çıkan, gazetedeki özel ana haberleri okumaya başlıyorum. Ve ilk gazeteyi en eski Sakarya'nın gazetelerinden biri olan Anadolu Gazetesi'nden başlıyorum. Anadolu Gazetesi'nden Doğa severler yürüyüşte diye manşet atmış. Toyota'dan işten çıkarma iddialarına cevap yazmış ve manşetlerde Abasayanık Parkı keleşin içini sızlatmış diyor. Tabii ki siz Anadolu Gazetesi'ni alıp okursanız daha detaylı bilgiler elde etmiş olursunuz. Ve yine fil yapı rekor kırıyor denmiş. Ve spora geçiyorum. Yaşlıca umutlu diye beyanat vermiş. Sakaryaspor'da ilk imzalar atılmış ve yine Anadolu Gazetesi'ni bırakıyorum. Ada Postası Gazetesi'ni okuyoruz. Şekerin satışı yine oylanıyor. Şu şeker iş bir türlü halledilmedi. Ve İl Genel Meclisi toplanıyor denmiş. Spora geçiyorum. Görüntü net değil diyor. Kim diyor bunu? Unutulmasın, Sakaryaspor ve altyapısı daha önce de Büyükşehir Belediyesi'nde idi. Ama diyor ki Vedat Yaşlıca ve yönetimi altyapı külfetinden kurtulmak istiyor. Ancak Büyükşehir Belediyesi altyapıyı nasıl ve hangi şartlarda üstleneceğini net bir şekilde ortaya koymuyor diye beyanat vermiş. Yaşlıca önce güven ortamı, daha sonra da para yaratmaya çalışıyoruz dedi. Başka çare yok. Doğru, başkana katılıyorum. Her şey para, para, para. Ve Adapazarı gazetesine geçiyorum. Kocasını tek bıçak darbesiyle öldürdü diye manşet atmış. Karasu'da bir kadın tartıştığı kocasını tek bıçak darbesiyle öldürdü. Gözaltına alınan kadının Karasu Polis Merkezi'ndeki ifadesinde eşinden sürekli şiddet gördüğünü iddia ettiği öğrenilirken çiftin 6 aylık bir kız çocuklarının olduğu öğrenildi. Efendim, Böyle haberler insanı pek içini açmıyor. Ama ekonomik sıkıntılar aile kavgasını ve kıskançlık projeleri üretenler de böyle acayip böyle ortama giriyorlar. Ben ne diyeyim? Allah akıl fikir versin diyorum. Evet, yıldırım düştü demiş ama can kaybı yokmuş galiba. Ona da şükür diyelim. TÜFASAŞ 55 işçi alacak diye manşet atmış Sakarya Halk. Bu güzel haber. İnşallah torpilsiz girerler. Üstünden tartışılacak kürtaj yorumu. Ayhan Sefer Üstün bu kürtaj olayını tartışacak bir yorum demiş. Ben fazla yorum yapmıyorum. Sakarya Nehri'ne toplu balık ölümleri yaşanıyor. Su pis olsa balıklar da ölüyor. Oralara neler atıldığını daha evvelden birçok gazete yazmıştı. Bu da TÜFASAŞ'a 55 işçi alınacak diye manşet atmış. Ve azı bitti, çoğu kaldı diyor. Evet, Sakaryaspor'da Başkan Vedat Yaşlıca kulübün resmi internet sitesine yaptığı açıklamada kesinlikle enkaz edebiyatı yapmayacağız diye konuştu. Konuşun bakalım. Evet, Yeni Sakarya'da enteresan bir haber var. Adapazarı'nı gezen Alman profesör trafiği yorumladı. Köy gibi demiş. Enteresan değil mi? Alman'ın profesörün yorumu köy gibi. Neden köy gibi? Kısa başlığını okuyayım. Ulaşım profesörü Ratiner, Adapazarı'nda geçirdiği bir günün ardından yaptığı açıklamada toplu taşıma sisteminizin demiş, köyü andırıyor diye beyanat veriyor. Peki neleri beğenmemiş profesör? Onu da yine Sakarya Gazetesi alın. Böyle 3-4 maddede sıralamış. Onu da siz güzel bir şekilde okursunuz Yeni Sakarya'da. Ve yine gündemdeki tartışmaya o da katılmış. Kim katılıyor? Ayhan Sefer Üstün. Kürtaj insanlık suçu diyor. Buna da ben karışmıyorum. Okuyorum yalnız.
Efendim, Çağlar, Metakan ve Hakan Çalışkan tamam demiş ve 3 yıllık imza. Yaşlıca altyapıya sarılıyor ve diyor ki Başkan Vedat Yaşlıca, altyapımız bu kulübün makine dairesi, oradan hep yeni isimler çıkaracağız dedi. Efendim, acizane olarak Sakarya'da Sakaryaspor kurulduğundan sonra ve daha evvel Arifiye Doğan Spor, Yıldırım Spor, Sakarya Gençlik, Demirspor ve son olarak Akyazı Gençlik'te futbol hayatımı uzun yıllar kaleci olarak yaptım. Ve o zamanlarda ben de mahalli gazetelerde spor yazarlığı yapıyordum, köşe yazarlığı. Hep eleştiriyordum Sakaryaspor'un yönetimini, diyordum ki tabandan yetiştirmemiz gerekiyor. Sakaryaspor'un güzel bir takım olabilmesi için tabandan yetiştireceğiz ki o zaman Sakaryaspor hedefine doğru emin adımlarla, forma aşkıyla, onu giyen futbolcu forma aşkıyla sahaya çıkıp top oynasın. Zaman zaman başarılı olmuştur Sakaryaspor. Sonra ne yaptı? Toplama suyla değirmeni yürütmeye çalışıyor. Biliyorsunuz atalarımız böyle der. Toplama suyla değirmen çarkı dönmez. Döner durur. İşte buradan Trabzonspor'un kulağını çınlatacağım yöneticilerin ki onlara böyle tabandan yetiştirir. Tabandan yetişen futbolcular biliyorsunuz Sakaryaspor'dan yetişen ve büyük kulüplerde, üç büyük kulüplerde top oynayan çok değerli sporcu kardeşlerimiz var. Başarı nereden geldi? Altyapıdan geldi. Evet, şimdi Yeni Gün Gazetesi'ne geliyorum. Burada diyor ki Star Gazetesi'nin dünkü haberi Toyota'da şok etkisi yaratmış. Gerçek uygulama ile hiçbir ilgisi yok. 4 yıldır işçi alınmadı demiş. Evet. Şimdi geliyoruz. Gene aynı. Sakaryaspor taraftarı 9 Haziran'a kilitlenmiş. 150 yetim çocuğu giydirmek için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Evet. Bunu da kısadan geçtik. Okumuyorum hepsini. Çünkü gazetenin Satışı sizin almanız açısından faydalı. Ve yine habere geçtim. 7 sosyal hizmet. Milletvekili İslam'dan aileleri yakından ilgilendiren projeyle ilgili açıklama. AKP Milletvekili Ayşenur İslam Aile ve Sosyal Politikalar Başkanlığı'nın ilimize 7 adet sosyal hizmet merkezi kuracağı müjdesini verdi. Merkezlerden ilki Adapazarı'nda inşa edilecek demiş. Hemşerimiz Sait Faik'e vefasızlık. Bunalıma giren genç tüfekle intihar etti. Yazık. Evet. Yine gazete alıp okuyabilirsiniz. Sakaryaspor yönetimi ilk projeyi hayata geçirmek için çalışmalarını hızlandırdı. Yönetim ünlü sanatçı Hüner Coşkuner eşliğinde düzenlenecek olan geceden en az 150 bin TL gelir hedefleniyor, bekliyor. İnşallah gelir o para. Yönetim futbolcu sözleşmelerinde yeni bir düzenleme yapıyor demiş spor sayfasında. Oyuncuya geçmişe dönük ödeme yok. Ve bunu da kapatıyoruz ve son gazeteyi okuyorum manşetini. Bizim Sakarya gazetesinde burada kocasını bıçakladı. Şiddet gören ve maddi sıkıntıları bulunan kadın elini kana bulandı. Evet. Para, para, para. Kıskançlık ve para. Bunlar insanı kötü durumlara sürüklüyor. Karasu Yalı Mahallesi'nde maddi sıkıntılar nedeniyle kocasıyla tartışan 27 yaşındaki İ.A. mutfak bıçağını kocası Ali A'yı bıçaklayarak öldürdü. İ.A.'nın kocası tarafından sürekli şiddet gördüğü öğrenildi. Evet, şiddet iyi bir şey değil. AKP'de 3 dönem bilmecesi. Bu bilmecelere pek girmek istemiyorum. Olur mu olmaz mı? 20 milyon liraya yakın vergi borcu olan Sakaryaspor yönetimine duyurulur. Olur mu olmaz mı? Vergi borçları ilk yapılandırmasında yaşanan aksamadan sonra ikinci şans kapıda. Tartışma şu. Yönetim mevcut borcu 48 ay taahhütle bu kamburu kaldırabilir mi demiş. Ve Başkan konuşuyor diyor, onu da siz bizim Sakarya gazetesi alıp okursunuz diyorum ben ve burada kısa kısa başlıklarla 29 Mayıs 2012'de Salı günü yayınlanan gazetedeki haberlerin ana başlıklarını dilimin döndüğü kadar bazı esprili, bazı gerçek konuşmalarımla yorum yapmadan siz saygıdeğer MedyatimeTv internet aracılığıyla yayınlanacak olan bu programda beni dinlediğiniz için size MedyatimeTv internet ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Mutluluklar diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz ve diyoruz ki yine her sabah Allah sağlık verirse yine Medya Time'da sabah 10.30'da buluşmak dileğiyle hepinize saygılarımı bir kez daha sunuyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın, dostça kalın. Medya Time'ı izlemeye devam edin. Çünkü Medya Time sizin internet ekranınız. Orada çok şey göreceksiniz, bilgi edineceksiniz. Görevimiz halkımıza hizmettir.